Efendim merhabalar. Dün itibariyle Y K S maratonum resmen bitti. Şimdi bundan sonra artık neler mi olacak diyorsunuz. Efendim kanalımızdan ayrılmayın, abonelikten de sakın ola çıkmayın çünkü deli, de, deli içerikler geliyor. Yani deli derken manyak içerikler gelecek, onu da söyleyeyim. Sadece işte oyun içerikleri değil, aynı zamanda karma içerikler de atacağım. Tabii kanalı tehlike atmayacak şekilde, onu da söyleyeyim. Oyun içeriklerimiz olacak. Kaldığımız yerden devam edeceğim oyun içeriklerine. Belli aralıklarda atacağım. Sonrasında Temmuz yirmisinde ya da daha erken bir günde Y K S sonuç videom huzurlarınızda olacak. Onu da söyleyeyim. Sınav değerlendirmesi falan yapmıyor. Zaten T Y T yapmıştım. Y T yapmak isterdim fakat şu an zamanım yok. Şu an dinleniyorum. Ama mezuna da kalmak istemiyorum. Kalmam durumunda yine Y T T, Y D T içeriklerim devam edecek. Onu söyleyeyim ama şimdilik karma oyun içerikleriyle devam edeceğiz. Kanalımız böyle gidecek. Bir yere ayrılmayın. Ee, yakında, hatta çok ama çok yakında, bilemiyorum ne zaman gelir ama sürpriz. Çok yakında ee, yeni içeriklerle devam edeceğiz. Onu söyleyeyim. Oyun içeriklerimiz olacak. Onu zaten dedim. Ama bayağı aşırı manyak bir içerikler gelecek. Aşırı manyak içerikler gelecek. Onu da söyleyeyim. Heyecandan söyleyemiyorsam affola. O zaman ilk oyun videomuzda en son bir yıl önce attım. Onu da söyleyeyim. İzlemeyen varsa kanalımda mevcut. Onu da söyleyeyim. altı dakikalık on saniye, altı dakika on saniyelik maçtı herhalde. Her neyse. İlk oyun videosunda görüşmek üzere. Sonrasında herhalde bayram günü, bayram haftasında Kapadokya videom gelecek. Onu söyleyeyim. Tabii benim de şeyim bitecek tabii. Üyeliğim. Premium üyeliğim bitecek. Onu da söyleyeyim. Sonrasında da o üyelik ve sonrasında da içerikler gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalınız efendim.